Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün kardeşliğin en güzel hikayesi olan Onward'u yorumlayacağım. Hazırsanız başlıyorum. Dünya eskiden sihirli bir dünya arkadaşlar. Sentorlar, elfler, unicornlar, ejderhalar, birçok farklı form var. Bu kısmı bana Narnia günlüklerini hatırlattı. Narnia evreni de aynı bu şekilde. Dünyamızda eskiden de sihir var, büyü var ama büyü yapmak son derece zor bir iş. Bundan dolayı da insanlar mucitlik yapıyor. Ateş yakma büyüsü çok zor olduğundan dolayı canlılar ocak kullanıyor. Ya da ışık yayma büyüsü zor olduğundan dolayı ampulü buluyor canlılar. Tabii mucitlik güzel bir şey ancak bunun da bazı sonuçları oluyor. Canlılar artık tembelliğe alışıyor, periler artık uçamıyor, sentorlar artık koşmuyor. Artık dünya farklı bir hale alıyor. Bu farklılaşmış dünyada iki ana karakterimiz olan Ian ve Barley'i tanıyoruz. Ian ve Barley kardeş olan elfler. Anneleriyle yaşıyorlar. Küçük kardeş olan Ian doğmadan önce ise babaları vefat etmiş. Barley ve Ian karakter olarak çok farklı iki karakter. Barley son derece özgüveni yüksek, macera perest, oldukça da patavatsız bir karakter. Ian ise tam tersi, biraz daha korkak bir karakter, akıllı bir karakter ancak özgüveni düşük bir karakter. Hatta kendisinin bir listesi var. Daha fazla konuş, araba sürmeyi öğren, insanları partiye davet et gibi. Ancak özgüveni düşük olduğundan dolayı araba sürerken araba e, direksiyon sınavından kalıyor. Sol şeride geçemiyor. İnsanları partiye davet etmek istiyor ancak abisi yanına geliyor. Onun patavatsızlığı ve özgüveninin yüksek olduğundan dolayı bundan rahatsız oluyor ve insanları partiye davet edemiyor. Ian on üç yaşını doldurduktan sonra anneleri iki kardeşe babalarından kalan bir mektup bırakıyor. Bir miras bırakıyor. Babaları ölmeden önce onlara bir asa bırakmış. Asayla birlikte anka mücevheri bırakıyor ve bir günlük kendisinin dünyaya dönebilmesi için bir büyü sözleri bırakıyor. Barley eskiden yapılan büyülere çok meraklı bir karakter. Bu yüzden de hemen asayı alıyor ve büyü yapmaya çalışıyor ancak kendisi yapamıyor. Daha sonra kardeşi akşam kendi başına otururken büyüyü yapmaya çalışıyor ve büyüyü yapıyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Büyü yaparken e, anka mücevheri bitiyor ve babasının sadece belden aşağısı oluşuyor. Babalarının geri kalanını getirmek için anka mücevherine ihtiyaçları var. Tabii ki abi Barley bu konularda iyi. Oynadığı bir oyunda anka mücevherinin nasıl bulunacağına dair bilgilere sahip. Bu yüzden de abi ve kardeş bir maceraya atılıyorlar. Bundan sonra filmin orta kısmına geçiyoruz. Macera kısmına geçiyoruz. Abi ve kardeş Manticore'un tavernasına gidiyorlar. Görevin ilk kısmı burası. Orada ise kanatlı bir aslanla karşılaşıyorlar. İsmi Manticore. Bu mekan eskiden çok görkemli bir yerken şimdi eğlence mekanına dönüşmüş. Manticore'umuz da maalesef kredi çeken bir aslan konumunda. Bu yüzden de herkese bir şekilde yaranmaya çalışıyor. Bu iki kardeşimiz Manticore'dan harita almak zorunda. Tam bunu almışken Manticore o eski görkemli günlerini hatırlıyor ve her yeri ateşe veriyor. Burada Ian babasını kurtarıyor ateşten. Tam üstüne bir odun parçası düşecekken kaldırma büyüsünü yapıyor ve babasını kurtarıyor.
Burada da ilk büyüsünü yapmış oluyor. Ancak harita içeride yanıyor maalesef. Arabaya döndüklerinde, daha doğrusu minibüse döndüklerinde abisinin elinde sadece herkese verilen küçücük bir harita var. Ancak tabii ki Ian biraz daha negatif bir karakter olduğundan dolayı biraz bu durumdan hoşnutsuz. Ancak abisi eğer bir görevde elinde ne varsa onu kullanırsın diyor. Bu detaylar e, filmin sonunda çok güzel bir şekilde bağlanıyor. O yüzden de vermek zorundayım. Ardından yolculuklarına devam ediyorlar. Minibüsün benzini bitiyor. Benzin bidonuna büyütme büyüsü yapıyorlar ancak Ian abisini küçültüyor. Ardından benzin istasyonuna gidiyorlar. Benzin istasyonuna gittiklerinde perilerle karşılaşıyorlar. Periler uçamıyor. Bunun yerine motor kullanıyorlar. Bu motorcu periler biraz da agresif maalesef. Barley de malum biraz ağzı gevşek ve çok fazla şey biliyor geçmişe dair. Perilere atalarının uçtuğunu, uçabildiğini söylüyor ve periler buna çok kızıyor. Ardından bir kovalamaca başlıyor. Normalde minibüsü Barley kullanıyor ancak kendisi şu an küçük olduğundan dolayı kardeşi kullanmak zorunda, Ian kullanmak zorunda. Ancak Ian normalde direksiyon sınavına kalmıştı. Sol şeride korkusundan geçemediğinden dolayı. Ancak burada da sola geçmek zorunda kalıyor. Hatta sinyal kolu yok. Kendi eliyle işaret yapıp sola geçiyor ve araba kullanmayı öğreniyor bu sayede. Barley eski haline tekrar dönüyor ancak polisler iki kardeşimizi durduruyor. Ian'ın ehliyeti yok ve çok fazla hız yapmış durumdalar ve akıllarına büyü yapma fikri geliyor tekrar. Aynı zamanda annelerinin sevgilisi olan polis Bronco'nun kılığına giriyorlar. Ancak şöyle bir durum var. Bu büyüde yalan söylersen eski haline tekrar dönüyorsun. Doğru söylemek zorundasın. Polislerle muhabbet ederken polislerin biri Barley'nin bir enkaz olduğundan bahsediyor. Ian da cevap olarak onun enkaz olmadığını söylüyor. Ancak büyü bozulmaya başlıyor. Çünkü yalan söylüyor. O da abisinin bir enkaz olduğunu düşünüyor. Filmdeki en kritik noktalardan birisi burası. Abisi ne kadar eğlenceli bir karakter olsa da, ne kadar meraklı bir karakter olsa da, ne kadar geçmişe dair bir takıntısı olsa da abisi çevresi tarafından, hatta kendi kardeşi tarafından bir zavallı gibi görünüyor maalesef. Abi ve kardeş görevlerine devam ediyorlar. Ian büyü yapmaya devam ediyor. Ancak polisler tekrar takılıyor peşlerine çok fazla şekilde. Köşeye sıkışmış durumdalar ve Ian kayaları yola düşürmek zorunda. Bunun için de şimşek büyüsünü yapmak istiyor. Ancak bu en zor büyü ve bunu yapamıyor. Bundan sonra filmin en epik, en güzel sahnelerinden birini görüyoruz. Umarım bulurum ve koyarım bu sahneyi. Bundan sonra görevin az bir kısmı kalıyor ve bunu tamamlıyorlar. Görev tam bitti derken şehir merkezine tekrar geri döndüklerini fark ediyorlar. Burada Ian abisine oldukça sitem ediyor. Geri kalan çok az vaktini babasıyla geçirmek istiyor. Bundan sonra filmin final bölümüne geliyoruz. Filmin başlangıç bölümünde ve orta bölümünde çok fazla küçük detay var. Bu küçük detaylar filmin sonunda bir finale bağlanıyor. Çok güzel bir şekilde bağlanıyor. Filmin başında Ian'ın bir listesi vardı babasıyla yapacaklarına dair. Beraber kahkaha atacaklardı, Babası ona direksiyon dersi verecekti. Hayatını onunla paylaşacaktı. Yürüyüşe çıkacaktı onunla. Onunla beraber yakalamacı oynayacaktı. Ancak şunu fark ediyor. Kendisi babasını hiç görmedi. Onun yerini, babasının yerini aslında hep abisi doldurmuş. Bu sahne filmde mükemmel bir sahneydi arkadaşlar. Filmde o kadar küçük detay gördük, o kadar fazla şey gördük. Hepsini mükemmel bir şekilde bağladılar bu sayede. Bu arada Barley Ankam cevherini almış durumda. Ankam cevherini aldığından dolayı da lanet ortaya çıktı. Ian abisinin yanına gidiyor ve kendisi lanetle mücadele edeceğini söylüyor ve babasıyla kendisinin konuşmasını söylüyor. Çünkü kendinden çok, Ian'dan çok abisinin ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Bu sahnede inanılmaz duygusaldı ve oldukça güzeldi. Hem de çok anlamlıydı. Ardından Ian ejderha ile mücadele ediyor. Mücadele ederken şimşek büyüsünü yapıyor mesela. En sonunda laneti ve ejderhayı yok ediyor. Her şey bittiğinde bir çukurda abisiyle babasının konuşmasını izliyor. Burası da son derece duygusal bir sahneydi. Filmin en sonunda ise dünyanın dönüşümünü görüyoruz. Periler artık uçabiliyor, sentorlar artık koşuyor. Dünya artık eskisi gibi değil. Bu filmi diğer iyi animasyon filmleriyle karşılaştırırsam final bölümüyle en iyi yerlerden birinde. Final bölümü harika yapılmış. Harika bir şekilde tasarlamışlar filmi. Ancak giriş ve orta bölümünün biraz daha zayıf kaldığını düşünüyorum. Ancak bu filmi izlemememiz için bir sebep değil. Oldukça güzel bir animasyon filmi. Mutlaka izlemenizi öneriyorum. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.